Arkadaşlar merhaba. on iki Haziran iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi Astor'un bugün saat on yedi sıfır dokuzda yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Bu haberi sizlere aktaracağım. Sonra da Astor'un grafiğine hızlı bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Şimdi haberdeki açıklama şöyle. Yeni iş ilişkisi haberi. Şirketimiz özel bir firma ile on iki Haziran iki bin yirmi üç tarihinde iki milyon dolar tutarında güneş enerji sistemlerinde kullanılmak üzere güç transformatörü satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi iki yılı hasılatına oranı yüzde sıfır nokta altmış dörtmüş arkadaşlar. iki milyon dolarlık bir iş. Yani yaklaşık şöyle T L olarak baktığımızda yirmi üç nokta altı ile çarpsak kırk yedi milyon T L'lik bir iş arkadaşlar. Şimdi Astor'un bir grafiğine hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Şu anda ise elli üç buçuk T L'de fiyatlanıyor. yüzde iki buçuk yükselişte. ASTOR zirveyi yirmi iki Mart iki bin yirmi üç tarihinde altmış yedi buçuk T L'yi görmüş. Direnç seviyesi şu elli dört seksen beş, bu dirençten dönmüş diyebiliriz arkadaşlar. Bu dirence de çok yakın. ASTOR zirveye olan uzaklığı yüzde yirmi altı yükselirse seksen iki gün önce görmüş olduğu altmış yedi buçuk T L'ye ulaşmış oluyor arkadaşlar. Destek aşağıda kırk altı doksan altı gözüküyor arkadaşlar. Dolar bazlı grafiğe baktığımızda Wave Trend şu aşamada günlük grafikte olumlu değil arkadaşlar. Astor'da iki nokta dört dolar bir kritik bir seviye var arkadaşlar. iki nokta dört dolara bir bakalım. Fiyat olarak yirmi üç altmışta çarpsak elli altı nokta altı T L bir kritik seviye. Destek görüyorsunuz arkadaşlar iki nokta on dört dolar. Buraları şurada üç Mayıs ile on beş Mayıs tarihleri arasında bir test etmiş ama daha da aşağı düşmemiş. Şu anda da o bölgeye bayağı bir yakın. Zirve üç nokta elli beş dolar, yirmi iki Mart iki bin yirmi üç tarihinde zirveyi görmüş. Yani eski dolar bazlı zirvesine ulaşması için yüzde elli altı nokta yedi yükselmesi lazım arkadaşlar. seksen iki gün önce dolar bazlı zirveyi görmüş. Direnç noktası şurası arkadaşlar, iki nokta kırk bir dolar direnç. Daha sonra da şurada tarih olarak on yedi Mayıs ile beş Haziran tarihleri arasında geçemediği bir seviye var. iki nokta altmış sekiz dolar direnci gözüküyor arkadaşlar. ASTOR halka arz olduktan sonra dolar bazlı baktığımızda şu anki fiyata kadar yüzde iki yüz on iki oranında yükselmiş gözüküyor arkadaşlar. Zirveye kadar zirvede yüzde üç yüz doksan birlik bir yükselmesi vardı. Zirveden biraz hisseyi düşürmüşler arkadaşlar. Bugün de dolar bazlı grafikte yüzde bir yükselişte. Astor'la alakalı hem yeni iş ilişkisi haberini hem de Grafiğin son güncel durumunu sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Sizlere özel çektiğim videoları izlemek için katıl tarafından kanala üye olabilirsiniz arkadaşlar. Şirket haberlerini takip etmek için de kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videoda anlattığımda yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.